Herkese yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, videoyu durduruyorum kısa bir süreliğine. Arkadaşlar, aranızdan iki kişiye klavye vereceğim. Biri ışıklı klavye, biri normal klavye ve bir kişiye de omnitrix saat vereceğim. Onun dışında da iki kişiye benimle video çekme şansı olacak. Tabi bu diğer kazananlar da benimle video çekebilecek arkadaşlar. Katılma şartları var arkadaşlar. Şartlar şu şekilde. Benim biliyorsunuz şu anki ana kanalım. Benim iki tane kanalım var bildiğiniz gibi. Biri Enes Pala ve biri de Enes Pala 2. Bu iki kanalıma abone olmak ve abone olurken bildirimleri açmak zorunda arkadaşlar. Bildirimleri açmazsanız kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Yani abone olup bildirimleri açmanız lazım ve bu videoya like atmanız lazım aşağıdan. Yani bunları kesinlikle yapmanız lazım. Beni Instagram'dan takip etmeniz lazım bir de. Instagram adım enespala07. Yani şartlar bu kadar arkadaşlar. Bir de getirebildiğiniz kadar arkadaşınız getirirseniz şansınız artıyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlarınızı çağırdınız, ekstra olarak kazanma şansınızı arttırmış oluyor yani. Bunları yerine getirmeyen arkadaşlar maalesef kazanamayacak arkadaşlar. Bu yüzden dediğimiz şeyleri yaparsanız sevinirim. Zaten kontrol edilecek yani. Kolay gelsin. İhtiyacı olan birine çıkar inşallah. Hadi videoya devam edelim.
Şu anda mola veriyoruz. Videodaydık normalde. Video falan çektik. Geldik burada oturduk. Mola falan veriyoruz. Devam ediyoruz videoya. Aklıma hemen acil bir içerik geldi. Sessiz konuşmaya çalışıyorum biraz. Şimdi şurada arkadaşlar çocuklar oynuyor. Ben de biliyorsunuz omnitrix saat var. Dönüşüp çocukları korkutacağım. Vallahi bilmiyorum neye dönüşsem. Var mı bir fikriniz? Yapan
Kanka dört kol olabilir.
Amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Dört kol.
Ya bilmiyorum, o an ne denk gelir sonra dönüşeceğim. Şimdi gidiyorum ben oraya. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar çocuklar kaçtı, korktu. Gördüğünüz gibi çok değişik bir şey oldu. Direkt görünce kaçtılar. Çünkü inanmıyorlardı açıkçası dönüşeceğime ama ben dönüşünce gördüler ve kaçtılar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.